İkramımız. Kediler de olur, köpekler de olur. Şöyle buyurun.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bolpati Topluluğu üyesi üniversite öğrencileri sokak hayvanları için hazırladıkları dostluk mamalarını İzzet Baysal Caddesi üzerinde vatandaşlara dağıtarak farkındalık oluşturmak için çalıştı.
İğne kimde?
Türkiye'nin dört bir yanından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ne gelen öğrenciler BAİBÜ Bolpati Topluluğu bünyesinde hayvanlar için aktiviteler gerçekleştiriyor. Bu kapsamda El Ele Patilere sloganıyla bir çalışma başlatan genç hayvanseverler küçük paketlerde hazırladıkları kedi ve köpek mamalarını şehrin farklı noktalarında Bolulu vatandaşlara dağıtıyor.
Parasız, ücretsiz sokak hayvanları için hazırladık, Bolu'ya dağıtmak istiyoruz. Kendinize iyi bakın, sağ olun.
Son olarak İzzet Baysal Caddesi'nde bir araya gelerek vatandaşlara mama dağıtan hayvansever öğrencilerden BAİBÜ Bolpati Topluluğu Başkanı Hümay Ok etkinlik hakkında bilgi verdi.
Biz dostluk mamaları hazırladık. Sokak hayvanları sahipsiz değildir vurguladığımız için sokaktaki insanlara, hayvanlara daha karşı duyarlı olması için bu şekilde dostluk mamaları dağıtacağız. Bolu'nun yerli halkına ve üniversite öğrencilerinin daha duyarlı olmalarını teşvik etmek istiyoruz. Sokaklar hepimizindir.
Hümay Ok'un açıklamasının ardından 20 kişilik öğrenci grubu yanlarında getirdikleri yüzlerce mamayı gruplara ayrılarak çocuklara, yetişkinlere, esnafa ve bölgedeki temizlik görevlilerine vererek sokak hayvanları için destek çağrısında bulundu.
İkramımız. Kediler de olur, köpekler de olur. Şöyle buyurun.